Herkese merhaba. Rusya'nın dünyaca ünlü Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov. Gerçekten dünya diplomasi tarihinin en kıdemli Dışişleri Bakanlarından biri ama bir önceki görevinin de Rusya'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği olduğunu görecek olursak uzun bir yıllardır dünya diplomasisinde merkezi oluşturan isimlerden biri olarak kabul etmemiz gerekir. Ama Sergey Lavrov son açıklamasıyla gerçekten dünyada belki de bilinçli olarak özellikle Yahudi diasporası ve İsrail'de büyük bir şok ve çalkantı doğmasına neden oldu. Esasında Sergey Lavrov'la görüşen İtalyan TV programı, İtalyan televizyon programı Zona Bianca'ydı. Zona Bianca'da meslektaş Sergey Lavrov'a çok düzgün bir soru sordu. Esasında bu hepimiz açısından sorulabilecek bir soruydu. O da şu, dedi ki siz Zelenski yönetimini, Ukrayna'daki mevcut yönetimi neo-Nazi olarak adlandırıyorsunuz, Nazi olarak adlandırıyorsunuz. Oysa Zelenski bir Yahudi lideri nasıl Nazi olarak adlandırabiliyorsunuz dedi. Onun üzerine Lavrov'un sözleri aynen şöyle geldi. Ben yanlış olabilirim fakat Hitler de Yahudi kanı taşıyordu. Zelenski bir Yahudidir. Bu nedenle bu sözünüz bir anlam ifade etmiyor. Zeki Yahudiler her zaman en ateşli Yahudi düşmanlarının, antisemitlerin bizzat Yahudiler olduğunu söylerler. Vay, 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 vay. Yani gerçekten bu hani böyle pimi çekilmiş bir el bombasının Kudüs'e atılması gibi bir şey. El bombası da değil, daha büyük bir şey yani çünkü. Tabii bu beklenmedik çıkış karşısında İsrail şok yaşadı. Çünkü İsrail de Türkiye gibi bu savaşın başından bu yana biraz böyle ortada kalmaya çalışan, Rusya ile özellikle ilişkilerini bozmamaya çalışan bir politika güdüyor. Gerçi bizim memlekette Ukrayna Savaşı'nı hemen küreselci güçlerle Avrasya'nın ulusalcıları falan arasındaki büyük mücadele gibi göstermeye çalışan çok şahıs var ama bu arada bambaşka hikayeler dönüyor. Onları da anlatacağız tabii ki. Yani dünyada şu anda kaç tür kapitalizm var, kaç tür emperyalizm var. Bunları anlamadan öyle kolay transatlantik Avrasya falan bunları anlamak zor.
Evet, Batı'nın neoliberal, emperyalist, kapitalist anlayışıyla Vladimir Putin'in oligarşiye dayalı ve tamamen bir enerji imparatorluğundan kaynaklanan kapitalist anlayışı bir dönemin Nazi Almanya'sıyla İngiltere'sinin çatışması gibi çatışıyor şu anda. Yani mesele bu. Yani bunun bir tarafı da kötü, bu tarafı da kötü. Yani asla kabul edilebilir bir şey değil. Geçelim. Niye bunu söyledim? Çünkü o küreselci, Avrasyacı kavgası teorisinde herkes otomatik olarak Zelenski'nin bir Yahudi olduğunu, tabii ki bu savaşta da İsrail'in işte Zelenski'nin yanında yer alacağını falan söyledi. İsrail Zelenski'yi şeyde zor konuşturdu. Kendi parlamentosunda zor konuşturdu. Hiçbir zaman da Zelenski'nin yanında yer almadı açık olarak. Ama bugünden sonra ne olur onu bilemem. Büyük bir olasılıkla <laughs> yer alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü LAVROV'UN ettiği söz öyle kolay unutulabilecek bir söz değil. Nitekim İsrail Başbakanı Naftali Bennett bu tür yalanlar tarihin en korkunç sonuçlarından Yahudilerin sorumlu olduğunu ve gerçek zalimleri örtbas etmek için uydurulmuş yalanlardır diyor. Mesela Naftali Bennett, Naftali Bennett, Yair Lapid bir açıklama yapıyor. Bu açıklamalar kabul edilebilir değildir. Büyük bir provokasyondur ve şiddetle kınanması gereken açıklamalardır diyor. Doni Dayan var. Bu İsrail'deki Yad Vashem Holocaust anıtının başkanı diyor ki bu tür açıklamalar çok tehlikeli ve sert kınamayı gerektiriyor. Lavrov Holocaust tarihini yeniden yazmaya kalkıyor. Kurbanları katil olduğunu savunuyor. Bunu asla ispatlamamış, bu asla ispatlamamış Hitler de Yahudiydi iddiasına dayanarak yapıyor diyor. Yani İsrail ayakta. Ned Price açıklama yaptı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü. LAVROV'un söyledikleri en aşağılık tarzda ırkçılıktır dedi. Vay vay vay. Kremlin konu en dibe vurmaya geldiğinde kendileri için sınır olmadığını, yani dibin de dibi olduğunu gösteriyor dedi. Dimitro Kuleba, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Rusya'nın tarihine dayanan derin ırkçı ve antisemitik görüşlerin bir tekrarıdır bu diye söyledi. Ve bir sürü bu tür gelişme bir arada yaşandı. Şimdi bundan sonra tabii İsrail Devleti'nin Biliyorsunuz adam çok muhafazakar bir başbakan, Benny Gantz ve Yair Lapid, bunların hepsi çok muhafazakar adamlar. Fakat bir Şabat günü, yani bırak uçağa binip uçmayı, asansörün düğmesine basmanın bile yasak olduğu bir Şabat günü ta Moskova ve şeye kadar uçup Zelenski ile acaba Putin'i bir araya getirip bir sonuç alır mıyız diyecek kadar da ortada yer alan bir tür Türkiye politikasını kendince devam ettiren bir devlet idi İsrail. Sanıyorum yakın bir gelecekte bu kimliklerden biraz farklı bir İsrail'le karşılaşacağız. Zaten son dönemlerde Batı'nın çok ciddi baskısıyla da karşılaşmaya başlamıştı. Onu da hatırlatmadan geçmeyeyim, sanki kendi inisiyatifleri gibi gözükmesin. Batı her işin bir sonunun olduğunu ve bu çerçevede de artık İsrail'in Rusya politikasını daha netleştirmesi gerektiğini hükümete, İsrail hükümetine net olarak aktarıyorlardı. Şimdi bütün bunlar bugünün işi. Bundan sonra daha farklı bir şeyler olur bundan sonra. Ama nedir bu LAVROV'un söylediği laf, değil mi? Bir de o var. Yani şimdi koskoca ülke Rusya, İkinci Dünya Harbi'nde Sovyetler Birliği bayrağı altında Hitler'le dünyanın en büyük savaşını vermiş bir devlet. O devletin arşivleri var, o devletin istihbaratı var. Şimdi bu lafı bir Rus Dışişleri Bakanı söyleyince bir ciddiye almak lazım, bir bakmak lazım değil mi Hitler'in kim olduğuna falan. Ben de biraz araştırdım ama kısa bir araştırma oldu. Çünkü bu konularda çok laf edilmiş. Bu esasında bir komplo teorisi. Yani bana da öyle gözüktü. Bir komplo teorisi ama tarihçilerle siyasetçiler nasıl bizim bazı meselelerimizde varsa farklı görüşler oluşabiliyor. Tarihçiler biraz daha realist, siyasetçiler biraz daha şey olabiliyorlar, yani hayalperest veya ufukları geniş olabiliyorlar. Şimdi bakın, bu laf 1920'lerde başlamış söylenmeye. Hitler ilk kez ortaya çıkarken, ama ağırlıklı olarak 30'larda çok tekrarlanmış bir laf. Yani bu LAVROV'un söylediği. Öyle böyle değil. Şimdi bu Adolf Hitler denilen delinin, katilin babasının adı Alois. Alois Hitler. Bu Avusturyalı tarihçi Roman Santgruber'e göre babası belli olmayan bir adam.
Tam Türkçesini burada söylemiyorum. Babası belli değil bu. Yani Hitler'in dedesi belli değil. Çünkü anladığımız kadarıyla büyük anne bir gayrimeşru ilişkiden Hitler'in babası Alois'i doğuruyor. Yani ve baba bilinmiyor. Yani gerçek anlamda. Ve Roman Santgruber diyor ki, Avusturyalı tarihçi, babası yasa dışı bir ilişkiden doğmuş, babası belli olmayan bir çocuktu. Bu nedenle gerçek babasının bir Yahudi olduğu yönündeki iddialar 1920'lerde iktidara yürürken ilk kez ortaya çıktı diyor. Ve Alois'i doğuran Hitler'in adı bilinen annesi, büyük annesi Maria Anna Schicklgruber. Alois'i 1837'de doğuruyor. 1837'de, yani Hitler'in babasını. Ve sonuç itibariyle böyle bir müphem durumda var Hitler'in hayatında. Hans Frank diye bir katil var. O da Nazi. Bu adam İkinci Dünya Savaşı yıllarında işte Auschwitz gibi, Birkenau gibi toplama kamplarına sahip olan Polonya'daki işgal kuvvetlerinin komutanı. Yani bir numaranın en yakın adamı İkinci Dünya Savaşı'nda. Bu adam 1946'da idam ediliyor. Müttefikler yani Nürnberg'de yargılanıyor. Doğal olarak idam ediliyor. Fakat bu adamın idamından kısa bir zaman sonra not tutmuş bu. Bir anı defteri yapmış. O anı defteri ortaya çıkıyor ve basılıyor. Ve orada diyor ki bu Hans Frank denilen katil Nazi, bu 1930'lu yılların sonlarında emir üzerine diyor, yani Führer'den gelen emir üzerine kendisinin aile köklerini gizli bir operasyonla ben ortaya çıkarmaya çalıştım. Bu 1930'lu yılların sonlarında oldu. Bana bir kuzeninin, artık kimse o, sonradan herhalde yok olmuştur o kuzen, bana bir kuzeninin aile geçmişi hakkında şantaj yaptığını ve bu nedenle de kendi ailesiyle ilgili çok ciddi bilgi sahibi olması gerektiğini bizzat Führer yani Adolf Hitler söyledi diyor. Bu Hans Frank.
Marianne Schicklgruber'i izini sürüyor. Alois'i 1837'de doğurduğunu söylüyor ve Hans Frank büyük annenin, o Alois'i doğuran büyük annenin o yıllarda Graz şehrinde Frankenberger soyadlı bir Yahudi ailenin yanında aşçı olarak çalıştığını ifade ediyor. Yani bu Nazi komutanın anılarından gelen bir şey. Ve aile arşivlerindeki mektuplara göre bu Yahudi aile Hitler'in babası Alois 14 yaşına gelene kadar da bu büyük anneye bakıyor, ciddi de mali yardımlar yapıyor. Ama yine Hans Frank'ın o anılar defterindeki şu cümlesi şöyle konuyla ilgili. Hitler bana büyük annesinin ve daha sonra evlendiği kocasının Yahudi adamın kendisini baba zannetmesine çalıştıklarını, bu yolla para akışını sağladıklarını da söyledi diyor. Yani esasında Hitler diyor ki, şöyle izah edeyim. Evet, benim büyük annem bu Yahudi ailenin yanında çalışmış, o arada babamı doğurmuş, babamın nesebi belli değil. Fakat daha sonra büyük annem bir başka adamla daha evlenmiş. O evlendiği adamla büyük annem bu Yahudi aileye sanki Hitler'in babasının o adamdan olduğu görüntüsünü vererek para sızdırmışlar diyor. Hitler'e bak. Bir de böyle bir cümle var. Şimdi tarihçi Sengruber'e göre bu adamın yazdıkları da dahil olmak üzere tarihi gerçekler açısından böyle şeyler bir belge olarak, bilgi olarak kabul edilemiyor. Ve o yüzden de şöyle bir İsrailli tarihçi Ofar Adanet, İsrailli Yahudi tarihçi diyor ki Hitler'in dedesinin kim olduğu bundan böyle de insanlığın en çok merak ettiği tarihi sır olarak kalacak. Hitler'in Yahudilere yaptıklarının aile geçmişinden duyduğu utançtan kaynaklandığı söylense de bu iddiaları doğrulayabilecek herhangi bir durum yok diyor. Şimdi böyle bir durum. Ben son derece yorumsuz sizlere aktardım. Fakat bu durum tabii ki güçlü bir diaspora ve güçlü bir uluslararası ilişkilere ve finans dünyasına hakim bir ülke olarak İsrail'le Rusya'nın ilişkisini gerçekten tamiri çok zor olacak ölçekte bozacaktır. Ve anladığım kadarıyla küresel finans sisteminden kaynaklanan ve artmakta olan baskılar Kremlin'i yavaş yavaş farklı devletleri de tehdit etmeye veya hedefe oturtmaya yöneltmiş olabilir diye düşünüyorum. Durum bu. Durum bu ve ben bundan sonra tabii İsrail'in Ukrayna Savaşı'ndaki durumunu gerekirse haberlerin içinden cımbızlayarak yakından takip edeceğim. Kalın sağlıcakla.